Değerli seyirciler, Kurtlar Köyü'nün kahvesi var. Dudu ağacı var. Çok eski dudu ağacı. Önünde oyuncular var.
Oyuncular var.
Kahveci de burada.
Kahveci Hasan.
Kahveci Hasan. Ee, yaş kaç lan?
Tabii tabii. Kaç gösteriyor? Şöyle kendi boyun posun göre.
Şimdi esas desem olmayacak. Yalan atsam ben olma yakışmayacak. Doğru desem sana ol- yakışmayacak.
Hayır kaç gösteriyor şöyle.
65 var mı?
Ya hemen bizi ihtiyarlattın ya.
Kaç?
64.
Daha yaşlı abin var bunu bakalım.
64 mü? Ulan bir yaş fark bilmişsin. O da
Yani yine de
Bir şey mi?
maşallah ona bak. Adın ne boyun?
Ramazan Altun.
Adaşız ha.
Hazreti Ziya.
Ama boyda maşallah neyse o.
E, boyu aram mı diyene dayanır baksana.
DNA yani gal yaş ilerledik.
Öyle. Yaş 82.
Oo maşallah diye.
Evet.
Ömür nasıl geçti?
İyi geçti. Yengi böyle geçti.
Öyle mi engebeli?
Tabii tabii.
Düşük halka.
Ha, düşük halka.
<laughs> Var yo boşa doluya ömür geçti.
Bu da hadi. Öyle, öyle aynen öyle. Aynen devam ediyor. Bir boş bir dolu.
İyi.
Öyle gidiyor işte. İyi ya Allah şükür.
Senin ömür nasıl geçti? Dibek ki maşallah bu köyün bakkalı kasabı
Allah. Allah.
hayır
Ee,
şeyi kahveci.
benim ömür çok güzel.
He.
Çok güzel geçti. Bak görüyorsun işte
Çay kaç para?
unuttu.
şu anda bir buçuk.
Bir buçuk. İrat masrafı koruyor mu?
Ya şimdi gurur mu canım?
Yerlersen kuruyor işte gerisi.
Yani bu mümkün değil.
Sen de mi ağlan la?
Ha?
Sen de mi ağlayın?
Yok ağlamaya, ağlamayan da yalnız işim gidiyor. Ağlamayan da işim gidiyor.
Genelde kaplumbağayla deve iki tarafta çığırıymış biliyor musun?
Evet.
Altta da üstte de çığırıymış. Seninki de öyle herhalde.
Ya e, şimdi bu şeyde görüyorsun e, hiç kimse memnun değil. Z- yani zararına ama gene de hani bir beterin beteri var derler.
O, o yan geçti, yaşı geçme. Tamam.
Hani
İyi.
Evet.
şükür diyelim yani.
Evet çayımız da geliyor.
Çay çayımız
Ama gel Hakan.
Evet.
Bu, e, bu arada maşallah sen kasörlüyorsun kadın çalışıyor. Nasıl olacak bu iş?
Yok. Ben patron bu işçi benim.
Öyle mi?
Ha işini gelirsen çalışacak, işini gelmezsen ceketini giyecek gidecek işte.
Bu da.
Sen patron mu?
Ben patronun.
Uşak.
Köyün patronu benim, o işçi.
şimdi bakıyor.
Sen yuları kaptırdın mı lan?
Kaptırdık.
Yeni mi evveli mi?
Çalışırsan çalışın,
Daha yeni canım.
He?
çalışmazsan yok para.
Yok ya.
Tabii.
Ee, gel dersen gelir, git dersen gider.
Tabii.
Dizin dibine ayrılmaz.
Ben ben şimdi ne diyorum bak sabah kahvaltısını ettiriyorsun, yediriyorsun, içiriyorsun, çayını içiriyorsun, doydum mu doydum. O zaman hadi KS gel bizlerine doğru tarlaya.
Hı. He.
E buraya bak diyorum, bakmayacaksın diyor.
He.
Ne içecek?
Ben Dışişleri Bakanı.
Hoş geldiniz.
Hah.
Hoş geldin.
E.
Tamam mı?
E.
Bu İçişleri Bakanı. Ben İçişlerine karış.
E.
Ha, öyle işte.
Vallahi yani bir şey dediğinde korkar mı, sakırar mı?
Korkar, nereye basacağını bilmez öyle.
Yok ya.
Şimdi açıkça biraz abartılı oldu.
Niye çaylar gelmiyor?
İyi.
Hani?
Çaylar soğumuyor.
Esi.
Alın çayları.
Evet çaylarınızı alın bakalım buyurun.
Bir, bir bağırdın da ele sakar mı?
Bağırdım da gel dedim mi gelir gelir gelir.
Çektiğin yere gider.
Nereye basıyorsun bilmiyorum. Nereye basıyorsun bilmiyorum.
Tabii nereye çekersen oraya gider. Çıka çık dinle yukarı.
Yaş ilerledikçe
Tabii tabii yaşlandıkça geliyor.
Geldi.
ya arkadaş 10 sene kadın kocasına sen bilirsin dermiş.
Hadi dayı buyur.
10 seneye geçince sen ne bilirsin demeye başlarmış. Yenge sen ne bilirsin demeye başlamış.
Yok yok öyle değil. O kadar değil canım.
Fakat ben senin yularını fark ettim de di- belli etmediydim.
Sen yok yok. Ben gene de yani her zaman için şeyim erkek tabii.
Erkek sayılırsın. Kendini öyle say sen.
Ha. E bilmem.